Yırtıcı bakış stratejisi, trend stratejisi olup bütün zaman serilerinde uygulanabilir. Strateji, Alligator ve Awesome göstergelerinden oluşur. Ticarete hazırlık. Japon mum çubuklarını seçelim, beş dakikalık zaman serilerine geçelim. Vade süresini ise on dakika olarak ayarlayalım. Göstergeler sekmesini açalım ve Alligator göstergesini standart ayarlarıyla platforma ekleyelim. Daha sonra Awesome osilatörünü seçelim, standart ayarlarıyla ekleyelim. İki tekniksel göstergenin kombinasyonu bizlere sinyal verecektir. Alligator göstergesindeki yeşil çizgi, mavi çizgiyi aşağıdan yukarıya doğru kesmeye başladığı an ve osilatör üzerinde yeşil histogram belirmeye başladığı an yukarı sinyalleri verilmektedir. Alligator çizgisindeki yeşil çizgi mavi çizgi yukarıdan aşağı doğru kesmeye başladığı an ve osilatörün üzerinde kırmızı histogram belirmeye başladığı an aşağı sinyalleri verilmektedir. Şimdi ise stratejinin pratikte nasıl çalıştığını seyredelim. Öğrenin ve bizimle birlikte kazanın.